Çünkü İsa'nın bize karşı yaptığı yüce sevgi eylemi nedeniyle tüm ilişkilerimizde sevgiyle yürümeliyiz. Bu ilkelere bakıyorsanız ve Efesliler mektubunu okuyorsanız burada gelişen bir tema olduğunu görebilirsiniz. Ve bu tema bize büyük bir çağrı içinde nasıl yürümemiz gerektiğiyle ilgilidir. Ve gördüğümüz gibi aldığımız çağrının layıkıyla yürüyeceksek ne yapmalıyız? Birlik içinde yürümeliyiz. İşte bu Pavlus'un 4. bölümün başından doğrudan söylediği şey. Biz şunu yapmalıyız. Yeni bir yaşamda yürümeliyiz. Artık öteki ulusların yürüdüğü gibi yürüme. Ancak yeni bir yaşamda yürü. Ve üçüncü olarak şunu yapmalıyız. Walk in love. Bu bizi belirli bir kutsal kitap bölümüne getirir ve ilginçtir çünkü 1. Korintliler 13. bölüm 13. ayette Pavlus'un ne dediğini hatırlıyor musunuz? İşte kalıcı olan 3 şey vardır. İman, umut, sevgi. Bunların en üstünü de sevgidir. Ve burada Pavlus bu kavramı ele alır ve sevgiyle yürümenin İsa Mesih'te sahip olduğumuz bu harika çağrının layığıyla yürümek üzerinde nasıl etkili olması gerektiğini anlatır. O zaman Efesliler 5. bölüm 1 ve 2. ayete bakalım. Bu nedenle ve burada Pavlus'un layığıyla nasıl yürünmesi gerektiği konusundaki ifadeleriyle ilgili çok önemli bir bağlaç daha bulunmakta. Bunun için sevgili çocukları olarak Tanrı'yı örnek alın. Sevgi yolunda yürüyün der. Peripateo kelimesinin kullanıldığı yer burada sevgi içinde yürü şeklinde çevrildiği için ilginçtir. Mesih bizi nasıl sevdiyse ve bizim için kendisini güzel kokulu bir sunu ve kurban olarak nasıl Tanrı'ya sunduysa siz de öylece sevgi yolunda yürüyün. Şimdi Pavlus bunun nasıl göründüğünü açıklamaya devam ediyor. Sevgi içinde yürümek ne anlama gelir? Bu anlamı anlayabilmek için bu ifadeyle gelen Pavlus'un söylediklerine ve bu ifadeden sonraki söylediklerine geri dönmeliyiz. Ancak bu burada ifade edilen gerçeğin özüdür ve tüm ilişkilerimizde sevgiyle yürümenin ilkesidir. Hatırlarsanız yeni bir yaşamda yürüyeceksek ne yapmalıyız? Eskiyi çıkarmalıyız ve yeniyi giymeliyiz. Tanrı'nın bizden ne olmamızı istediğini giymeli ve olmalıyız. Peki çıkarmak ve giymek ne anlama gelir? Ne çıkarmamız gerekiyor bundan? Ve ne giymemiz gerekiyor? İşte burada Pavlus spesifik hale gelir ve işte dedikleri şudur. Bu nedenle Efesler 4.25'te bunun için yalanı üzerinizden sıyırıp atarak her biriniz komşusuna gerçeği söylesin. Çünkü hepimiz aynı bedenin üyeleriyiz. Burada dediğim gibi Pavlus spesifik hale gelir. Eğer eskiyi çıkarıp yeniyi giyeceksek ilk yapmamız gerekenlerden biri dürüst olmaktır. Her türlü aldatma, her türlü yalanı çıkarmalıyız ve birbirimize doğruyu söylemeliyiz. Hatırlayın 4. bölümün 15. ayetinde ne dediğini. Ama sevgi içinde gerçeği söylemek. Hatırlıyor musunuz? Ama sevgi içinde gerçeği söylemek, her şeyde baş olan Mesih'e doğru büyümemize izin verelim. İşte burada çok spesifik bir şekilde sevgi içinde gerçeği söyle dediği bir zaman oluyor. Yalan söyleme. Başka bir şey, Eskiyi çıkarırken, yeniyi giyerken yapmanız gerekenlerden biri şudur. Öfkeli olduğunuzda günah işlemeyin. Bu yüzden diyor ki öfkelenin ama günah işlemeyin. Her öfke günah değildir. Hepimiz öfkeleniriz. Tanrı'nın suretinde yaratıldık ve Tanrı sevginin tanrısıdır ve aynı zamanda öfkenin tanrısıdır. Ancak öfkemizde günah işlememeliyiz. Öfkelenin ama günah işlemeyin. Öfkenizin üzerine güneş batmasın. Başka bir deyişle öfkenin acıya dönüşmesine veya uzun süre kalmasına izin verdiğinizde bu bir günah olacaktır. Ve ilişkilerinizde sorunlara yol açacaktır. Ayrıca kendiniz için de dahi sorunlara yol açabilir. Öfke ona izin verdiğimizde çok yıkıcı olabilir. Özellikle acıya dönüşmesine izin verdiğimizde ve bunu bastırmamalıyız da. Ve öfkeliyken ben öfkeli değilim dememeliyiz. Onunla başa çıkmamız ve süreçte günah işlemememiz gerekiyor. Sonra Paulus Tanrı'nın istediği gibi yaşamak için başka bir şey daha dedi. Bizi yaratmayı düşündüğü şekilde yaşamak, çalmamamız gerekiyor ve bu oldukça spesifik bir hale geliyor. Der ki, hırsızlık eden artık hırsızlık etmesin. Tersine kendi elleriyle iyi olanı yaparak emek versin. Böylece ihtiyacı olanla paylaşacak bir şeyi olsun. Paulus herhangi bir çalma biçiminin Tanrı'nın iradesi dışında olduğunu söylüyor. Bu İsa'nın bir yansıması değildir. Ayrıca çalmak için oldukça sofistike yöntemler vardır. Size bir örnek vereyim. Çalabilirim ve onu rasyonelize edebilirim. Örneğin bir pastör olarak sık sık düğün ve cenaze törenleri yapmaya davet edilirim. Protokol bunu yapan pastöre hediye vermeniz gerektiğini söyler. Normalde sık sık hediye nakit para olur. Bunu vergi dairesine bildirmemeyi seçebilirim ve bu kimse tarafından bilinmez. Hiçbir kayıt yok. Ancak vergi dairesi kurallarına göre bu durumda hizmet sunulduğu için vergi ödemem gerektiğini söyler. Ve şu anda eşim gelir vergilerini hazırlıyor. Dolayısıyla o bunun çok farkında ve benim herhangi bir şey yapmama izin vermiyor. Aslında denemiyorum çünkü bu vergi kodlarına göre çalmak olurdu. Şimdi vergiyi sevmeyebiliriz ve hükümete ödediğimiz parçalardan memnun olmayabiliriz. Ancak dürüst olmalıyız. Tanrı çalmamamız gerektiğini söylüyor. Daha çok vermemiz gerekiyor. Tanrı bize ne verirse başkalarıyla paylaşmalıyız. Başkalarına yardım etmek için. Ve işte başka bir şey. Tanrı'nın sizi İsa Mesih içinde olmanızı istediği, sizi yaratmayı düşündüğü şeye dönüşmek istiyorsanız kötü dil kullanmayın. Vahşi bir dil kullanma konusu gerçekten kişisel hale gelir, değil mi? Özellikle bugün televizyonda gördüğümüz şeylerle ilgili. Bugün filmlerde ne görüyoruz? Ağzınızdan hiç kötü söz çıkmasın. İşitilenler yararlansın diye ihtiyaca göre başkalarının gelişmesine yarayacak olanları söyleyin. Bir zamanlar birkaç yıl önce kilisemize bir beyefendi vardı, hatırlıyorum. O benim büyük bir arkadaşımdı ve Rabbi sevdiğini biliyorum. Ancak kilisedeki bir projenin üzerindeydi.
Bir bina projesi. Bir gün pastörlerden biri bana geldi ve dedi ki kilisede inşaat işinde imanlı olarak çok kötü bir dil kullanıyor. Bu tür bir inşaat projesi dünyada oldukça yaygındır. Ancak bu dünya için geçerli bir şeydir. Ve oturup şunu demem gereken bir zorlukla karşı karşıya kaldım. Bir Hristiyan olarak bu tür bir dil kullanmamamız gerekir. Şimdi bu zor bir şeydir ama hala arkadaşız. Ancak inanç olarak dile getirdiği şey ile kullandığı dil arasında bir çelişki vardı. Kilisede bizim etrafımızda asla o dili kullanamazdı. Muhtemelen çocukları etrafında da o dili kullanmazdı. Ancak işte dünyanın içine daldı ve dil kullanımıyla İsa'nın suretine dönüşmek yerine dünyanın şekline uydu. Ve bu nedenle Pavlus Hristiyanlar olarak kötü dil kullanmamamız gerektiğini söylüyor. Ve sonra bunun yerine nazik ve merhametli olmamız gerektiğini söylüyor. Her kötü niyetle birlikte her türlü kin, öfke, kızgınlık, bağırışma ve iftira sizden uzak olsun. Birbirinize karşı iyi yürekli, şefkatli olun. Tanrı sizi Mesih'te bağışladığı gibi siz de birbirinizi bağışlayın. Bu birbirimizle nasıl yaşamamız gerektiği konusunda güçlü bir ifadedir. Ve bu tabii ki günahkar öfke hakkında daha fazla açıklama yapar. Çünkü pek çok şeyin kökünde acı, gazap, iftira, günahkar hale gelmiş öfke vardır. Ve Pavlus dedi ki bu bizim hayatımızda doğru olmamalı. Sonra şöyle diyor. Cinsel ahlaksızlık yapma. Eğer İsa için yaşayacaksan öteki uluslar ve inanmayan Yahudilerin yaşadığı tarzı çıkarıp yaşa. Ancak kutsal, doğru, ahlaki bir yaşam sür. Oldukça spesifik hale geliyor. Aranızda fuhuş, ahlaksızlık ya da açgözlülük anılmasın bile. Kutsallara yaraşmaz bu. Aranızda açık saçıklık, budalaca konuşmalar, bayağı şakalar da olmasın. Bunlar size yakışmaz. Bunun yerine şükredin. Bugün neler olduğunu bir düşünün. Özellikle televizyonda, özellikle kablolu uydu radyolarında. Arabamda uydu radyo var ve ben yükseltici programları dinliyorum. Özellikle haber programları. Ancak zaman zaman dönüp komedi şovlarında söylenenlere gerçekten hayret ediyorum. Yani dil korkunç. Ardışık bir pis şaka, açık cinsel ahlaksızlık. Sadece ima değil. İşte tüm bu kirli dile gülen tüm bu insanlar bu sadece 1. yüzyılda yaşanmadı. Bugün kültürümüzde de olmaya devam ediyor. Ve bu nedenle Pavlus dedi ki müstehcen ve aptalca konuşma veya çirkin şaka yapmak uygun değil. Ancak şükretmek uygun. Bu nedenle Pavlus diyor ki eğer layık bir şekilde yürüyecekseniz sevgiyle yürüyün. Bunların en büyüğü olan sevgiyle yürüyün. Bu uygulama için bir soruya yol açar ve bu sadece şöyledir. Pavlus'un Galatyalılara yazdığı mektuptaki sevgiyle yürümeyi tavsiye etme şeklindeki öğüdü, bedenin işleri ve ruhun meyvesinin açıklanmasıyla nasıl ilişkilendirilebilir? Bu konuyu paylaşayım. Ve ben bunun Efesler mektubundaki gördüğümüz şeyin zemininde yeni bir anlam kazandığını düşünüyorum. Bedenin eserleri nedirler?
İşte kendileri konuşuyorlar, çok açıklayıcılar. Yıllardır milletlerin yaşamış olduğu yoldur. Benliğin işleri bellidir. Bunlar fuhuş, pislik, sefahat, putperestlik, büyücülük, düşmanlık, çekişme, kıskançlık, öfke, bencil tutkular, ayrılıklar, bölünmeler, çekememezlik, sarhoşluk, çılgın eğlenceler ve benzer şeylerdir. Sizi daha önce uyardığım gibi yine uyarıyorum. Böyle davrananlar Tanrı'nın egemenliğini miras alamayacaklar. Gerçekten de işte bedenin işlerinin aşırılıkta gittiği yön budur. Ayrıca Romalılar 1 bu konuyu oldukça açık bir şekilde tasvir eder. Öte yandan ruh tarafından mühürlenmiş ve sonsuz yaşam için ruh ile donatılmış olan inananlar ruhun meyvesini sergilemelidirler. Ruhun meyvesi nedir? Ancak ruhun meyvesi sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir. Öyleyse prensip nedir? İzin verin size tekrar paylaşayım. Çünkü İsa'nın bize karşı yaptığı yüce sevgi eylemi nedeniyle tüm ilişkilerimizde sevgiyle yürümeliyiz. Ve sevgiyle yürümek kutsal ruhun meyvesini yansıtmaktır. Ve bizim için harika olan şey Tanrı'nın şunu söylemesidir. Çünkü ben içinizde ruhum sayesinde Tanrı'nın kelimesine sahipsiniz. Ve Tanrı'nın gücü sayesinde daha fazla ve daha fazla İsa gibi yaşayabiliriz. Bu İsa gibi olmak için çıkarma ve giyme sürecidir. Ve işte harika bir vaat. Bu vaadi seviyorum ve tekrarlıyorum. Bu Pavlus'un dualarıyla ilgili bir ilkeye baktığımızda yaptığımız şeyi tekrarlamaktadır. Tanrı bizde etkin olan kudretiyle dilediğimiz ya da düşündüğümüz her şeyden çok daha fazlasını yapabilecek güçtedir. Tanrı'nın içimizdeki gücü olmadan Mesih için olması gerektiği gibi yaşayamayız. Tanrı'nın gücü olmadan eskileri terk edip yenileri giyemeyiz. Bu nedenle dua ile bu sözlerle sona erer. Kilisede ve Mesih İsa'da bütün kuşaklar boyunca sonsuzlara dek ona yücelik olsun. Amin.